Merhabalar, ben diyetisyen Ayfer Bozkurt. Bugün neden diyet yapamadığımızdan bahsedeceğiz. Diyet yapmak aslında çok kolay ve çok basit gibi görünen ama başladığınızda bir mesele haline dönüşen bir süreçtir. Neden olmuyor? Yanlış zamanda diyete başlıyorsunuz çünkü. Bugün de yiyeyim, pazartesi diyete başlarım diyorsunuz. Pazartesi diyete başlamak için hiç uygun bir gün değil. Pazartesi günleri zaten kendi içinde travmatik günlerdir. Onun için pazartesi diyete başlama günü değil. Bunu hiç tavsiye etmem. Bununla beraber bugün de yiyeyim, pazartesi diyete başlarım. Bugün de yiyeyim, yarın diyete başlarım. Ertelediğiniz her bir günü yemekle dolduracaksınız demektir. Ertelemeyin. Sigarayı bırakma sürecindeyseniz eğer ya da sigarayı bırakmak ve diyet yapmak gibi iki keskin kararı alıp aynı anda uygulamaya çalışırsanız ı-ı, yine değil. Tatillerden önce diyete girmeyin lütfen. Bu hiç iyi bir fikir değil. Teoriyle pratik birbirini tutmayacaktır. Arkadaş buluşmaları, düğünler, davetler, mezuniyetler öncesindeki bir aylarda, bir haftalarda diyete girmeyin. Bu kısıtlı sürelerde çok sıkı diyet yaparsınız. Çok şeyden vazgeçersiniz. Bu süreç içerisinde hem iştahınızı bilemiş olursunuz hem de sabrınız kalmaz. Önemli gününüz geçtikten ve baskı ortadan kalktıktan sonra yarınlar yokmuşçasına yiyip verdiğiniz kiloların hepsini geri alırsınız. Başka birisi için kilo veriyorsanız eğer diyet yapmaya başladığınız zamanda kendi isteğinizi, kendi iradenizin haricinde bir başkasını, bu sizin sevdiğiniz, yakınlık duyduğunuz birisi de olabilir. Bir başkasını mutlu etmek için diyet yapıyorsanız, böyle bir zamanda başlıyorsanız yapmayın. Hiç tavsiye etmem. Peki ne zaman yapalım? Bu işi kökünden çözme motivasyonunu sağladığınızda diyete başlayın lütfen. Hemen yol almak istersiniz. Hemen bir şeylere başlamak istersiniz. Kesinlikle ertelemezsiniz zaten böyle bir zamanda. Zamanınızı, tedariğinizi ve motivasyonunuzu, bu üçlüyü sağlamış olmanız gerekiyor. Öğünlerinizi saatlemiş olmanız gerekiyor. Kaç ayda kaç kiloyu vermeyi hedefleyin. Bir plan, bir program çıkarın. Büyük hedefi küçük parçalara bölün. Haftalık, iki haftalık, aylık hedef kilolar belirleyebilirsiniz. Saati kaçırdığınızda ya da o öğün başka bir şey yemek zorunda kaldınız. Diyetinizin dışında bir şey yemek zorunda kaldınız ama yine de en diyete uygun tercihi yaptınız. Vicdanen yapabileceğiniz en düşük kalorili tercihi yaptınız. Hala bizimlesiniz demektir. Sakın yıkılıp vazgeçmeyin. Hala diyettesiniz. Telafisi bir sonraki öğünde ya da ertesi günde de mümkündür. Ben diyetisyen Ayfer Bozkurt. Bir süredir size bilgilendirici videolar çekiyorum. Bana ulaşmak isterseniz Instagram adresim boşluk bırakmadan D Y T Ayfer Bozkurt. Videoları hem Instagram'a hem YouTube'a yüklüyorum. Gelin beraber diyet yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.